Merhaba sevgili izleyiciler. Bayram öncesi son canlı yayın programımız. Önümüzdeki hafta biliyorsunuz bayram. Bu yüzden bugün özel bir program yapıyoruz sizler için. Şimdi bugün ön duyurularımı biraz hızlı geçeceğim çünkü program konuklarım bayağı yoğun bir vaziyette. Efendim, Anadolu Efes'le başlamak istiyorum. Gurur kaynağımız oldu potada. Final Four'a Real Madrid'le çok sıkı bir rövanş karşısında 3-2 alarak kendini Final Four'a yazdırdı ve rakibi CSKA Sofya oldu. Mayıs'ın sonunda yapacakları maçta Efes'e başarılarının devamını diliyoruz. İkinci haberim ise strateji planlama ve iş geliştirme konusunda çok önemli bir isim. Arzu Tekir'in ilk kitabı çıktı. Şimdi senin zamanın. Burada birçok kendini cesaretlendirmek isteyen kadınların ilham veren, cesaret veren bir kitap. Yaklaşık 3 yıl sürdü. Kendi yönünü değiştirmeye karar vermiş ancak kendinde cesaret bulamayan kadınlara müthiş bir sesleniş. Kitabı bence okumanızı tavsiye ediyorum. Tabii yine önümüzde hem Anneler Günü hem bayram var. Bunlar tabii birazcık ekonominin canlanmasına da neden olan süreçler. Fedakarlık, sevgi, sabır, güzellik denilince akla gelen ilk kişiler şüphesiz annelerimiz. Buradan tüm annelerin Anneler Günü'nü şimdiden kutluyoruz. Sağlıklı ve mutlu günler diliyoruz onlara. Son haberimiz ise Ramazan Bayramı ile ilgili. Koronavirüs tedbirleri altında geçen Ramazan tabii ki insanları zor bir duruma koydu ama umuyorum ki 13 Mayıs Perşembe günü başlayacak ve 17 Mayıs'a kadar bu kapanmanın da sonuna kadar devam edecek olan bayramda mutlu ve huzurlu, en azından online belki tebriklerle kavuşma sağlanır diye düşünüyorum. Buradan hem Anneler Günü hem bayramları baştan kutlayalım istedik. Efendim bugün konuklarım KelebekMobilya Marka Müdürü Serkan Kaplan, Ajans Ultra Başkan Yardımcısı İsmail Seval ve arada bize katılacak olan sanatçı NükhetDuru ve şarkıcı CemBelevi de olacak. İlerleyen saatlerde onlarla beraber olacağımızı düşünüyorum. Evet, ilk söze fazla vakit kaybetmeden Serkan Bey'le başlamak istiyorum. Hoş geldiniz öncelikle. Müthiş bir kampanya.
Selebritilerin yoğun olduğu hem imaj filmi, bugün imaj filminin özelliği de ilk kez reklam arkasında yayınlanması olacak. Serkan Bey, sizle başlayalım. İsterseniz biraz markanın bu süreçte neler yaptığıyla ilgili gelelim. Sonra da reklam briefleriyle İsmail'e geçiş yaparız.
Hoş bulduk. Yani biz de çok heyecanlıyız. Gerçekten Türkiye'nin önde gelen selebritileriyle bu kampanyayı hazırlamak bizlere de hem onur hem heyecan kattı. Yani KelebekMobilya olarak çok köklü bir geçmişe sahibiz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün atamızın tahsis ettiği Sütlüce'de bir arsada uçak kanadı üretilmesi için açılan bir fabrika. Yani Kelebek ismi de buradan gelmekte. Türkiye'de modüler mobilyayı ilk defa bu mantığı getiren öncü bir marka KelebekMobilya. Yani biz bu markada çalışmaktan, özellikle geçmişe duyduğumuz bu heyecandan, bu mirasa sahip çıkmaktan çok onur duyuyoruz. Ki 2013 yılında Doğanlar Yatırım Holding bünyesine katıldıktan sonra markamızı gerek üretim tesisi, gerek satış noktaları, gerek bayilik ağı olmak üzere tekrar bir yapılandırdık. Son 5 yılda da çok ciddi bir büyümeler sarf ettik. Yani şu anda 150 satış noktasında yurt içinde, yurt dışında da onun üzerindeki ülkede ürünlerimizi tüketicilerimizle buluşturuyoruz. Ki bu noktada da tüketicilerimize markamızı daha iyi anlatabilmek adına da çok güzel bir kampanya planladık. Kampanya reklamlarımıza başlayacağız. Burada ilk defa da kampanya reklamımızı sizin programınızda yayınlamış olacağız. Bu bize ciddi bir heyecan veriyor. Yani bu kampanyadaki selebritilerimiz, özellikle CemBelevi ve NükhetDuru ile yaptığımız bu çalışma da çok eğlenceli geçti. Filmlerimizi çok eğlenceli çektik ve burada da markamızın bu yapısını da tüketicilerimize daha net anlatmak istedik.
Anladım. Peki İsmail'cim, sana geçiyoruz. Ben Kelebek Mobilya'nın böyle bir uçak kanadı şeyini ilk defa duydum. Çok güzel bir bilgi oldu benim için de. İstersen biraz reklam, öncelikle imaj filminin stratejisi, istersen diğer çocuk odası filmini sonraya bırakabiliriz. Biraz ondan bahsedelim ve senin bahsetmenin neticesinde de Nükhet Hanım'ı programa alacağız.
Tamam. Astrolistimizi bekletmeyelim. Ben çok kısaca <laughs> özetleyeyim o zaman. Şimdi bizim Ultra Ajans Ultra olarak Kelebek'le çalışmamız 1900 dermişim. 2019 senesine tekabül ediyor aslında. Bizim ana marka stratejisinde kendi tanımladığımız kelebeğin yolculuğu, yeni yolculuğu olarak tanımladığımız bir mottoyla yola çıktık. Bu motto çerçevesinde şimdi Kelebek tabii hepimizin malumu çok köklü bir marka fakat belirli bir kitle tarafından çok iyi bilinmekle birlikte aslında geniş kitleler tarafından özellikle de gençlerde bilinirliğini artırması gereken bir markaydı. Dolayısıyla biz bu yeniden inşa dönemini ele aldığımızda Kelebek markasının yeni yolculuğunda bu daha kitlesel marka, daha fazla kitleyi kapsama yolculuğunda markamızda bir takım yeniliklere gittik marka iletişimde.
Bir kere kelebek çok güçlü bir figür, çok şeyi barındıran, çok fazla değeri barındıran bir ikon. Dolayısıyla kelebek ikonlarımızı devreye aldık. Evlere mutluluk getiren kelebeklerimizi iletişimlerimizde önemli bir marka ögesi olarak kullandık. Jingle'ımızı, o klasikleşmiş, hepimizin dillerine pelesenk olan jingle'ımızı bütün kitlelerin zihnine nakşetmek için yine tekrar elimize aldık. Bununla birlikte tabii bizim pazarın en önemli karar vericisi kadın. Kadınlarımıza da hitap edebilmek, kadınlarımızın daha ziyade gönlüne, aklından ziyade gönlüne girebilmek için de evimde tek, kalbimde tek marka sloganıyla yeni bir yolculuğa çıktık. 2020 aslında bu marka ögelerini tüketicinin zihnine oturttuğumuz, bu hafızalarında Kelebek markasının imajını tazelediğimiz bir yıl oldu. Çok başarılı bir yıl oldu. Bilinirliğimizi ciddi anlamda arttırdık ki şeye rağmen yatırımların karşılığını çok ciddi geri aldık diyebilirim. Sonra tabii pandemi dönemi başladı. Pandemi döneminde de bir takım yenilikler girdi hayatımıza. Şimdi bizim Kelebek Mobilya'da, Kelebek'teki en önemli aslında büyüme alanımız yenileme pazarı. Hepimizin evlerde oturduğu bu dönemde o mobilyalarımızı yenileme ihtiyacı baş gösterdi. Her şeyden öte bir de tabii şu da var. Otura otura sıkıldık, içimiz sıkıldı. Bir yenilenme ihtiyacı, temel bir yenilenme ihtiyacı da vardı. Şimdi bu kadar yenilik bir araya gelmişken dedik ki biz de 2019 yılında çıktığımız yolculuğu biraz yenileyelim diyerekten kanat açalım yeniliğe mottosuyla bir relansman iletişimi planladık. Şimdi bu noktada aslında müthiş bir işbirliği, güç birliği ve uyum oldu. Şimdi biz kanat açalım yeniliğe derken ve kendi ünlülerimiz, ikonlarımız, jingle'ımız varken aslında ilk akla gelen markamıza o anlamda bir güç verecek, değerimize değer katacak, örtüşecek Nükhet Hanım'ın ismi direkt aklımıza geldi. Çünkü Nükhet Hanım tabii ki yıllardır hepimizin hayatında, fakat Nükhet Hanım sadece bir ünlü değil. Yani Nükhet Hanım çok büyük bir sanatçı da değil sadece. Aslında her daim kendini yenilemeyi bilen, hiçbir zaman popüler olsun diye kalitesini düşürmeyen bir figür. Dolayısıyla kanat açalım yeniliğe yılımızda her daim yeniliğe kanat açan, kalitesini hiç bozmayan ve markamızın o neşeli duruşuyla özdeşleşen Nükhet Hanım'la güç birliği yaptık. Ve bu güç birliğinin ilk meyvesini çok da güzel bir şekilde denk gelen diyelim 8 Mart Kadınlar Günü'yle start verdik bu güç birliğimize.
Evet.
Kendisi, ben bu arada sizi göremiyorum. Nükhet Hanım orada mı? Tam şey yapamıyorum ama <laughs> geldi mi?
Geldi geldi Nükhet Hanım, merak etme.
Tamam, süper. Lafı uzatmayayım çünkü.
Buradayım, duyuyorum hepsini.
Nükhet Hanım'ı hiç bekletmek istemem.
Teşekkür ederim.
Astrolistimizi. <laughs> Rica ederim. Dolayısıyla hele de bir de şu da vardı. Hani biz kitlesel marka dedik. Bütün kitlelere kapsamak dedik.
Ben şahsi olarak hayranım ama şunu da mutlulukla takip ettim. Genç kitlenin özellikle son çıkartmış olduğu Hikayesi Var albümüyle de birlikte ivmelenen, gençler nezdinde ivmelenen bilinirliğiyle de birlikte kendisiyle bir araya geldik. Sağ olsun lütfettiler, kabul ettiler. Ve tabii Nükhet Duru'nun dünya çapında yaptığı bir şey var. O da şarkı söylemek ya da hikaye anlatmak da diyebiliriz kendisinin ifadesiyle. Dolayısıyla jingle'ımızı Nükhet Hanım'ı da düşünerek bu kendisine yorumlattığımız bir imaj filmine imza attık. Çok iyi bir iş olduğunu düşünüyorum. Bugün evet sizin de ifade ettiğiniz gibi dünya premieri, Türkiye değil dünya premieri diyelim. Ondan sonra dolayısıyla bu jingle'la birlikte, bu jingle'ı anlattığımız filmle birlikte Kelebek Kids olarak yeni markaladığımız genç odasını ünlümüz Cem Bey ile, CemBelevi ile, o da yeni neslin hakikaten kaliteli, sadece ünlü olduğu için değil kalitesiyle Nükhet Hanım'a eşlik edebilecek değerde bir sanatçı kendisi o da. Onunla bir araya getirdiğimiz bir imaj filmi çektik. Yani, evet.
Harika, harika, çok güzel.
Ben daha fazla konuşmayayım Nükhet Hanım varken burada.
Nükhet Hanım, hoş geldiniz. Nasılsınız öncelikle onu sorayım. 8 Mart'tan bu yana epey gün oldu, özledik sizi. Her şey yolunda gidiyordur umarım.
Teşekkür ederim. Ne mutlu bana.
Ne düşünüyorsunuz? Bugün reklam filmini ilk kez reklam arkasında oynatacağız. Hakikaten bir lansman ve premier niteliğinde olacak.
Evet.
Biraz sizin duygu ve düşüncelerinizi almak istiyoruz. Buyurun efendim.
Ya benim için çok anlamlı yıllar sonra böyle bir rastlantıyla, kelebekle birlikte bir yola girmek. Çünkü genç kız olduğumda yeni de çalışmaya başlamıştım ve ilk döşediğim, ilk aldığım eşyalar Kelebek Mobilya'dan olmuştu.
Aa, ne güzel.
Evet ve çok ah ah ya yapma Layla. Benim kediler meraklı tabii. Ve tabii böyle bir teklif geldiğinde çok sevindim. Ultra Ajans zaten kalitesini ispat etmiş bir firma olduğundan iyi bir iş çıkacağından emin olarak başladım. Hepimiz geçen zaman içinde düşüncelerimizi değiştiriyoruz, karakterimiz değişiyor, alışkanlıklarımız değişiyor, yenileniyoruz. Yeni sayfalar açmak istiyoruz bazen, bir şeyler bitip ben şimdi bir beyaz sayfa açacağım diyoruz. Bunu evlerimiz içinde yaşadığımız bütün bu duyguları yaşadığımız evlerimiz niye hak etmesin?
Evlerimize de beyaz bir sayfa açabiliriz.
<laughs> Çok güzel.
Ve bu sayfayı açtığımızda ödediğimiz parayı hicran ve de pişmanlıkla hatırlamayacağımız, <laughs> yıllarca hizmet verebilecek mobilyalardan oluşuyor Kelebek'in bütün koltukları, büfeleri, masaları, sandalyeleri çok uzun süre dayanıyor. Ve kendi ülkemin bir üretimi olduğu için de başka bir gurur duyuyorum. Yani ithal malları alırsınız, edersiniz ama sizin olanı benimsemek çok daha duygusal geliyor bana, çok daha anlamlı geliyor. Bu yüzden ben çok mutluyum. Bir an önce yayına girmesini ve herkesin bu zor dönemden sonra açacağı beyaz sayfada Kelebek'in de büyük rol oynamasını istiyorum.
Harika.
Biliyorum.
Harikasınız.
Çok teşekkür ediyoruz.
Süper.
Böyle bir <laughs> milli markamıza yaptığınız güzel betimlemeler sonucunda. Serkan Bey, eğer müsaade ederseniz filmi bir girelim diyorum.
Buyurun.
Ne dersiniz?
Tabii ki de biz o heyecanımızı herkesle paylaşalım. Buyurun.
Efendim şimdi Kelebek Mobilya'nın ilk kez yayınlanacak bayram için hazırlanan NükhetDuru ve Cem Belevi'li imaj reklamını birlikte izliyoruz.
Sen hep bizimlesin, çok güzelsin, hep yenisin.
Çok şık, hem de çok trendsin. Kalitenle tarzınla büyülersin. Hayat senle coşuyor, evler yenileniyor. İçimizdeki heyecan yine seninle birlikte canlanıyor. Evimde tek, kalbimde tek. Evimde tek, kalbimde tek. Hadi kanat açalım yeniliğe. Gibi coşkuyla uçalım.
Konser niteliğinde bir reklam filmi oldu. Tüm emeği geçenleri kutluyoruz. Senin de kulaklarını çınlatıyorum Faruk Kaptan. Sevgiler sana da.
Evet, benden de.
Şimdi efendim şöyle bir ilerleme yapıyoruz. Serkan Bey, sizden bir son sözler alalım.
Buyurun.
Sizin söyleminizden sonra sevgili genç neslin yıldızı Cem'i programa alacağız. Buyurun, sizden hem imaj filminin hakkında görüşleriniz hem de bir mesajınız varsa bayram ve anneler günü için onu alıp sizi sevgi ve saygıyla uğurlayacağız.
İmaj filmimizle beraber çok güzel de bir başarı sağladık. Yani 8 Mart'ta özellikle Kadınlar Günü'nde verdiğimiz mesajla web sitemize giriş oranlarımız %220 oranında arttı. O dönemde yaptığımız promosyon uygulamamızla da satışlarımızı çok ciddi oranda ilk hafta olmasına rağmen arttırdık. Yani sahaya da güzel yansıdı bizim bayilerimiz, işte yönetimimiz olmak üzere herkes çok beğendi filmimizi ve bunun ikincisi geldi. Özellikle yıl sonuna doğru bir üçüncüsünü daha çekmeyi planlıyoruz. Buradan onun da mesajını vereyim. Yani biz Nükhet Hanım'la çok iyi bir iş başardığımızı düşünüyoruz. Çünkü bu potansiyelde kadınlarımıza doğru seslenmeyi ve markamızı kadınlarımıza doğru anlatmayı hedeflediğimizden dolayı bu projede gerçekten bizlere çok yakıştı. Kelebek markamıza çok yakıştı. Bir de Kelebek hissemiz var bizim. Şu an toplam satış oranımızın %20'sine yakın bir potansiyeli var. Burada da çok ciddi genç odalarımız ve çocuklarımıza özel ürünlerimizle o taraftaki dünyamızı da farklı bir dille, farklı bir iletişim planıyla anlatmayı hedefledik. Burada da Cem'le bir işbirliği yaptık. Onunla da çok güzel bir filmimiz oldu. Bu işbirliğinde yeni neslin modası Kelebek Genç Odası dedik. Bizi burada çocuklarımıza götüren bir film oldu aslında. Çok da duygusal bir film oldu. Cem'le beraber çocuklarımızın gitar çalması falan böyle bizde de çok hoşnut etti. O tarafta da hem üretim hem de satış kanalları bakımından ciddi bir planlarımız var. Önümüzdeki aylarda ve önümüzdeki yıllarda uygulayacağımız. Şu anda mağazalarımızın içlerinde genç odalarımızı, çocuk odalarımızı satıyoruz. Burada gerek tasarım gerekse çocukların sağlığına, onların güvenliğine yönelik odaklandığımız üretimlerimizle 7 yıl garanti veriyoruz ve genç odalarımızda da çok iddialıyız. Bu pazardan da çok ciddi bir pay alacağımıza inanıyoruz. Şu anki payımızı da 2 katına çıkaracağımızı düşünüyoruz yıl sonuna kadar genç odalarında. Burada Cem'in de bize çok büyük katkıları olacak.
Tamam.
Buna da çok teşekkür ediyoruz.
Peki son sözleri alalım Serkan Bey sizden. Dileklerinizi en azından.
Hep birlikte daha sağlıklı, hep beraber çok güzel bayramlar geçirmeyi diliyorum. Ayrıca annelerimizi buradan Anneler Günü'nü kutlar. İyi günler diliyorum.
Sağ ol. Teşekkür ederiz katkıların için.
Herkese çok selam.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Üzere.
İyi günler.
Peki Cem hazırsa alabiliriz isterseniz. Peki biraz sonra. Peki İsmail'cim sana dönmek istiyorum o zaman. Lansman filmini sende bıraktığı şey nedir? O duygu. Çünkü ben hakikaten çok etkilendim. Nükhet Hanım olsun, Cem olsun harika bir katkı vermişler işin içine. Ruh katmışlar diyebilirim yani. Tabii o Nükhet Hanım'ın farklı duygusu ve enerjisiyle film bambaşka da bir şekle dönüşmüş. Ne diyorsun? Nasıl bakıyorsun sen?
Ya bu benim için bir rüya proje. Doğrusunu söylemem gerekirse. Açıkçası hani hem ajansımız Ve Kelebek markasının ticari başarısı adına tabii ki çok olumlu izler bıraktı. Benim hayatım boyunca unutamayacağım bir şey ama tabii Nükhet Hanım'a olan şahsi hayranlığımdan da ötürü çok ayrı bir yeri olacak her şekilde, hepimiz için. Yani Nükhet Hanım'ın dokunduğu her şey altına dönüşüyor açıkçası. Ben küçük bir anekdot vermek istiyorum. Filmde bir repliğimiz var ya bizim, hani kanat açalım yeniliğe, kelebekler gibi coşkuyla uçalım diye.
Aha.
Hep beraber şeyde sette o bölümü seyrederken, o bölümü alırken Kelebek ekibinde Serdar var. Çok değerli bir arkadaşımız. Böyle bir hani bir büyülenen gözlerle şöyle baktı.
Cem hazırsa kelebek alabiliriz belki şeye. Cem de hazırmış bu arada da İsmail, onun için dedim.
Evet. Şunu söyleyeyim son olarak.
Heh.
Dedi ki kelebek kelebek olalı hiç kimse bu kadar güzel kelebek dememiştir herhalde dedi. <laughs> Dolayısıyla <laughs> ben mesela onu hiç unutamayacağım ama zaten bizim amacımız da hep oydu. Onu yapabilmekti. Dolayısıyla çok mutlu olduğumuz bir şey oldu.
Harika. Sevgili Cem, hoş geldin.
Ben var mıyım?
Hoş buldum. İyi yayınlar, merhabalar. Selamlar.
Cem selamlar.
Hoş geldin.
Nükhet Hanım, İsmail.
Nükhet Hanım, duyuyorsunuz değil mi bizi?
Merhaba.
Ben duyuyorum tabii, var mıyım onu merak ettim. <laughs>
Varsınız, varsınız. Siz bir şey olabilir mi ya? Var mı öyle bir şey? İmkansız. <laughs> İsmail, ben istersen hemen Çocuk Odası filmini girelim ve Cem'in duygularını alalım onun üstüne.
Tabii, tabii, tabii.
Yeni neslin modası, bak işte genç odası.
Evimde tek, kalbimde tek.
Şimdi bu filmde tabii biz yayınlamasında bayağı zorlandık. Çünkü RTÜK gereği program içindeki reklam filmlerinde marka söylemek ve bir takım metinlerin geçmesi yasak.
Evet, evet, evet.
Onun için bir takım yerler blurlu, bir takım yerler kesik. Yani onu baştan söyleyeyim, en azından bilin. Evet Cem, böyle bir çok önemli bir sanatçımız, yıllara damga vurmuş bir ustayla beraber olmak önce nasıl bir duygu, ondan sonra da senin çocuk odasıyla ilgili o güzel, sevimli filminin duygularını alalım.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle ya şunu söylemek istiyorum ki şu anda ekrana baktığımda bu karede olmak bile çok anlamlı. Sevgili Nükhet Hanım'la beraber ona olan hayranlığım, yani kendimi bildiğim bile müzik yapmaya başladığımdan beri olan hayranlığım tartışılamaz ve onunla Aynı reklam projesinde, reklam klibinde yer almak inanılmaz anlamlıydı benim için.
Ay benim canım.
Ayrıca az önce kendisinin de bahsettiği gibi ilk aldığım, evime ilk aldığım mobilya Kelebek'ti. Benim de ailemde böyle anılarım var. Benim büyüklerimden hep yani bu kadar köklü bir markanın, bu kadar yıllara dayanmış yerli ve büyük bir markanın yeni nesle temsilini yapmak, böyle güzel bir isimle, böyle ustalarla çalışmak benim için tarifsiz bir gurur, tarifsiz bir mutluluk. Çok teşekkür ederim.
Vallahi bu projede bütün emeği geçenleri ben sevgiyle kutluyorum. Son 40 saniye içindeyiz. Son 40 saniye içindeyiz. Ben son sözü Nükhet Hanım'a vermek istiyorum. O güzel sesiyle bize bu pandemi sürecinde, kapanma sürecinde motive edici bir artık ne der bilemiyorum, mırıldanır belki bir şarkı veya bir mesaj söyler, ne söylerse. Efendim sizle programı kapatıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de tabii ki bir anne olarak tüm annelerin ve anne olmak kadar çocukları seven, şefkat veren kadınların güzel gününü kutlamak istiyorum. Hayırlı, neşeli, huzurlu bayramlar diliyorum ve bu illetten en kısa zamanda kurtulup güzel günlerimize tekrar geçirdiğimiz dönemden mesajı alarak, kıymet bilerek yeniden beyaz sayfalar açmayı diliyorum. Cem kardeşimin gözlerinden öpüyorum. Bir de unutulmuş olmasın. Tabii ki yönetmenimiz de çok emek verdi.
Ben de evet.
Metin Arolat'a da sevgiler gönderiyorum buradan sizlerin şahsında. Tabii ki çok seviyorum. Sevilmekten mutlu olduğum bir dönemdeyim. Seyircim beni olduğum gibi fark etti. Yıllar yıllar geçtikten sonra artık akraba gibiyiz. Sizlere de teşekkür ediyoruz.
Çok mersi.
Tüm yayındaki emeği geçen arkadaşlarımıza bu güzel galamızı diyelim <laughs> birlikte gerçekleştirdik. Yenilerine kısmet olsun diyorum.
Çok mersi. Çok teşekkür ediyoruz sevgili Nükhet Hanım, sevgili Cem.
Oh, yokum.
Size de teşekkürler ve Ajans Ultra, Kelebek tabii ki işin mimarları. Evet sevgili izleyiciler, bir reklam arkasının daha sonuna geldik. Dediğimiz gibi başta kutladık ama tüm anneleri buradan tekrar kutluyoruz. Sağlıklı, sıhhatli, huzurlu bir bayram diliyoruz. Hafta sonu da derbi var. Süper Lig'de kimin ne olacağı %85 belli olacak. Hareketli günlerin içindeyiz. Hepinize sağlık, mutluluk diliyoruz. Bayram sonrası görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Lysol dezenfektan sprey reklam arkasını sundu.